Sanki seher yeli gibi, sanki seher yeli gibi esiyorsun deli deli. Bir gün barıştınsa 10 gün, küsüyorsun deli deli. Bir gün barıştınsa 10 gün, küsüyorsun deli deli, küsüyorsun deli deli. Ben gönül verdim o yara, gönül vermişiz o yara. Bülbül gibi düştüm zara, zülfünün teliyle dara. Asıyorsun deli deli. Zülüf telleriyle dara, asıyorsun deli deli, asıyorsun deli deli. Garip Kamil bak halime, garip Kamil bak halime, vururum sazın teline, gece gündüz üzerime geliyorsun deli deli. Gece gündüz üzerime geliyorsun deli deli. Geliyorsun deli deli. Yine bahar geldi de nedir yaradan? Bilmem neden yaprak açmaz güller of. Karlı dağlarda kalkmayınca aradan, korkarım ki de dosta yollar ermez of. Ermez of. Ermez of, ermez. Ne bağı var ne bostanı pınarı, ne dağı var ne ormanı çınarı. Kimse bilmez de gizli gizli yananı. Ah derdini dökemeyen de kullar of. Kullar of. Kullar of, kullar. Kimi murad almış da gezer salınır, kimi yaralanmış da bağrı delinir. Bir gün şu dünyadan da adım silinir. Hani bizim Mahsunimizde derler of, derler of, derler of, derler. Hani bizim Mahsunimiz derler of, derler of, derler of, derler.